Merhaba sevgili arkadaşlar. Als Gruppe başlığı altındaki konumuzla Attributlar başlığı altındaki konumuza ara vermiştik. Şimdi attributların son bölümünü bu videoda işleyeceğiz. Daha sonra diğer konulara geçeceğiz. Aklımdaki konu relatif cümleler olacak. Ama bilmiyorum, buna karar vereceğim. Orada sunmaya başlayacağım. İyi çalışmalar diliyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni videomuzun başlığı Die Attributsätze. Bu video ile birlikte büyük bir ihtimalle attributlar konusuna ara vereceğiz veya bırakacağız. Gerçi bundan sonraki sunacağım Relativsatz konusu da aslında bir attributtur Relativsatzlarda. Ama başlık olarak onlara Relativsätze diyeceğiz. Neyse. Bir temel ya da yan cümlede bulunan bir isim veya zamir türündeki bir tümlecin anlamını biraz ayrıntı vererek açıklamak amacıyla kullanılan yan cümlelere Attributsätze diyoruz. Attributsatzlar yapı olarak bir yan cümle şeklindedir. Yani bir bağlaç vardır. Sonra özne gelir. Sonra tümleçler bittikten sonra en sonda yüklem yer alır. Yüklem tabi birkaç kelimeden oluşabilir. Predikatif parçacıkları vardır. Onlar da kendi sırasını izlerler. Örneklerde göreceğiz. <clears throat> Bu cümlelerin görevi isimlerin veya zamirlerin içerdikleri anlamları biraz daha genişleterek açıklamaktır. Attributsatzların en sık kullanıldığı durumlar dar anlamda söylenecek olursa Relativsatz denilen yan cümle şeklindeki yapılardır. Geniş anlamda söylersek bunlar zu plus Infinitiv cümleler, dass'lı yan cümleler, ob'lu yan cümleler, soru sözcükleriyle bağlanan yan cümleler ile veya Partizip Perfekt ve Partizip Präsens, yani Partizip 2 ve Partizip 1 yapılarla ifade edilirler. Attributsatzlar isim A isimleştirilmiş sıfatların, mesela möglich, mümkün demek bir sıfattır. Die Möglichkeit, çoğulu die Möglichkeiten, imkan, olanak. Wahrscheinlich, muhtemelen demektir. Die Wahrscheinlichkeit, ihtimal, olasılık.
Ungewiss belirsiz demek. Die Ungewissheit belirsizlik. Schwierig güç, zor demek. Die Schwierigkeit güçlük, zorluk. Fähig yetenekli. Die Fähigkeit yetenek, yeteneklilik olarak da alabiliriz. Unsicher o da ungewiss'e benzer. Belirsiz. Die Ungewissheit, pardon, Unsicherheit belirsizlik demek. Yani demek ki sıfat ya da ona benzer kelimelerden türetilmiş, heit, keit ekiyle türetilmiş bir takım isimler söz konusu burada. Attributsatzlar demek ki bunlarla ilgili olacak. B. İsimleştirilmiş fiillerin <clears throat> hoffen, die Hoffnung, denken, der Gedanke, fühlen, das Gefühl, zweifeln, der Zweifel, versuchen, der Versuch, fragen, die Frage, bitten, die Bitte, wünschen, der Wunsch, vorschlagen, der Vorschlag, vorstellen, die Vorstellung. Yani fiillerden isim türetme konusundaki videomuza dönüp bakabiliriz. <clears throat> C. Düşünsel durum, sonuç ve benzeri anlam içeren bazı soyut isimlerin açıklamasını da üstlenebilirler. Mesela das Risiko, çoğulu die Risiken, risk, <clears throat> fiil olarak riskieren fiilinden geliyor ya da işte o şekilde türemiş. <clears throat> Der Plan, çoğulu Pläne, plan demek. Planen veya Almanca bir kelime Vorhaben. Die Idee, das Projekt, das Problem, die Chance, das Recht, der Eindruck, der Grund, die Gefahr, das Vorurteil, der Befehl, die Tatsache. Örnekler verelim. <clears throat> Beispiel 1. Hoffen fiilini alalım. Bundan isim türettik. Die Hoffnung. Ummak, umut. Hastanın yeniden sağlığına kavuşacağı umudu hala mevcut. Demek ki bakın buradaki bu mor kısım, eflatun kısım neyse umut kelimesini açıklıyor cümle olarak. Biz bir önceki videoda als kelimesiyle atribut olarak kullanarak bir kelimeyi bir yan isim türünden bir kelimeyle açıkladık. Buradaysa bir kelimeyi cümle türünden bir ifadeyle açıklayacağız. <coughs> Kelimelerimiz burada, okumayayım ben.
Es besteht noch die Hoffnung, dass der Patient wieder gesund wird. Ne diyor? Hastanın yeniden sağlığına kavuşacağı hala umut ediliyor. Hangi cümle bu? Bu sarı bölümdeki cümle. Bu cümlenin anlamı ne? <clears throat> Hastanın yeniden sağlığına kavuşma umudu var diyor, değil mi? Hastanın sağlığına yeniden kavuşma umudu var demekle hastanın yeniden sağlığına kavuşacağı hala umut ediliyor arasında anlam olarak pek fark olmasa da ifade olarak fark var. Burada girişte bir temel cümle olarak fiil kullanılmış, fiil çekilmiş, man belirsiz öznesiyle umut ediliyor hala diyor. Neyin umut edildiğini das'lı yan cümleyle veriyor. Ama burada bu fiil kaldırılmış, isme dönüştürülmüş, başka bir fiil gelmiş, bestehen fiili, hala umut var. Ne umudu? Hastanın yeniden sağlığına kavuşma umudu var. Umut ediliyor değil. Yani burada Hoffnung kelimesi açıklanıyor das'lı cümleyle. Burada ümit edilen şey das'lı yan cümleyle açıklanıyor. Aradaki fark bu. Demek ki biz burada bir isim türünden sözcüğü açıklayan sözcüğü, cümleyi değil, sözcüğü açıklayan yan cümleleri göreceğiz. <clears throat> Başka bir fiil alalım. Zweifeln an, bir şeyden kuşku duymak. Bundan bir isim var, türetmiş Almanlar. Der Zweifel, kuşku. Herkes de onun yarışı, onun bir kişiden bahsediyor. Yarışı kazanıp kazanamayacağı kuşkusu var. Demek ki bu Eflatun kısım kuşkuyla ilgili açıklama yapıyor. Onun yarışı kazanıp kazanamayacağı kuşkusu. Kelimelerimiz burada. Alle haben Zweifel, herkesin kuşkusu var. Neyden kuşkusu var? Ob er den Wettkampf gewinnen wird. Yarışı kazanıp kazanamayacağı kuşkusuna sahip herkes. <clears throat> Eğer biz bunu herkes onun yarışı kazanıp kazanamayacağından kuşku duyuyor diye Zweifel ismi yerine Zweifeln fiilini kullanırsak durum şöyle bakın. Bu bir prepozisyonlu fiil olduğu için alle zweifeln daran, ob er den Wettkampf gewinnen wird. Yani cümle aynı. Sadece giriş farklı. Fark ne? Birinde isim kullanılıyor ve isim açıklanıyor ob'lu cümleyle. Birinde bir cümle var. <clears throat> Cümledeki prepozisyonel Objekt demeyelim de Pronomen diyoruz buna. Bu açıklanıyor. Tabi dolayısıyla temel cümle açıklanıyor burada.
3. Möglich, mümkün demek. Bundan bir isim türetiyoruz. Keit ya da heit ekiyle. Bunlara ayrı bir başlık atmam gerekiyor. Burada girmeyin. Biraz geniş bir konu. Hocam nasıl oluyor da bazen heit, bazen keit oluyor diyenler için ayrı bir video yapacağız. Neyse. Möglich mümkün. Die Möglichkeit imkan, olanak. Yabancılar Almanya'da okuma imkanını değer. Neyi? İmkanı. Ne imkanı? Almanca'da okuma, Almanya'da okuma imkanı. Demek ki Almanya'da okuma ifadesi imkan ifadesini açıklayacak, destekleyecek. Kelimeler burada. Die Möglichkeit, in Deutschland zu studieren, nutzen viele Ausländer. İşte bu. Birçok yabancı Almanya'da okuma imkanını değerlendiriyor. Şöyle olursa Almanya'da okumak mümkün. Birçok yabancı bundan yararlanıyor diye iki ayrı cümle kurarız. Her biri kendi içinde bir bütünlük oluşturur. Es ist möglich, in Deutschland zu studieren. Almanya'da okumak mümkün. Viele Ausländer nutzen das. Birçok yabancı bunu değerlendiriyor. Böyle olabilir ama şuradaki ifade ile buradaki ifade anlamca yakın olsa da burada daha vurgulu bir anlatım var. <clears throat> Schwierig zor demek. Die Schwierigkeit zorluk, güçlük. Kiralık bir ev bulma zorluğu gittikçe büyüyor. Sözcükler burada. Die Schwierigkeit, eine Mietswohnung zu finden, wird immer größer. Bu Eflatun kısım Schwierigkeit ismine bağlı onu açıklayan bir işlevde. Ama şöyle olursa eine Mietswohnung zu finden wird immer schwieriger. Burada artık Schwierigkeit değil, schwierig sein, schwierig werden fiili kullanmış oluyor. Zorlaşmak yani. Kiralık ev bulmak gittikçe zorlaşıyor. De burada işte görülen şey şu, fiilsel anlatımla isimsel anlatım arasındaki fark görüldüğü gibi bir de bu zu infinitif ya da daslı cümlelerin belki ob'lu da olabilir bunlar. Bir ismi açıklama görevi yapmalarını görüyoruz. Bu cümleleri şu alttaki tarzları gördük zaten. Zu infinitif başlığında gördük. Daslı cümleleri ob'lu cümle başlığında görmedik ama artık ob'un anlamını biliyorsak yan cümlesinin nasıl kurulacağı belli. Yan cümle yapısını öğrendik. <clears throat> Das Risiko, çoğulu Risiken, risk. Bu projede para kaybetme riski, bunu göze almalısın diyor. Bei diesem Projekt musst du das Risiko eingehen, Geld zu verlieren. Burada tabi temel cümlede Modalverb kullanıldığı için açıklanacak olan bu Bezugswort dediğimiz bu sözcük temel cümlede kaldı. Çünkü Modalverb olunca esas fiil sona gidecek. Bu Eflatun kısmı şu Risiko'nun bu araya getirirsek biraz cümle çirkinleşir. Onu geri geldikçe vurgulayacağım bunu da, belki bir başlık atarız bir yerde. Bu şekilde kurmamız mümkün. Yani bu zu infinitifi Risiko'nun yanına getiririz ama bu eingehen yalnız kalır ve cümlenin anlaşılmasını güçleştirir. Böyle yaparsak daha kolay anlaşılır cümle. Eğer bu projeyi hayata geçirmek istersen para kaybedebilirsin anlamını veriyor bu, değil mi? O zaman cümle nasıl oluyor? Wenn'li bir yan cümle kuracağız. Şart cümlesi wenn'le kurulur. Wenn du dieses Projekt umsetzen möchtest, kannst du Geld verlieren. Aynı anlama geliyor ama anlatım farkı. Yani biz değişik biçimlerde düşüncelerimizi ifade etmeyi de bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. İki cümleyi karşılaştırıp bunları not edelim. Örnek cümleler kartlara yazarak evimizdeki duvarlara asabiliriz. Ben öyle yaptım bundan 40 sene 50 sene evvel. <clears throat> Beispiel 6. Die Tatsache, gerçek durum demek. Bu çok kullanılan bir kelimedir Almanca'da. Sık sık karşımıza gelir. Aslında içinde bulunduğu cümlede Türkçe'ye çevrilmesi pek gerekmez. O cümlenin bir şekilsel anlamını sağlayan bir kelimedir. Bakalım örneğe. Bunu yaparken eğitimsiz insanların çağdaş topluma zarar verdikleri gerçeğini görmezden geliyoruz diyor. Bakın bu Eflatun kısımla şu kırmızı sözcük hepsi birbirine bağlı bunların. Buradaki temel ifade ne? Bunu yaparken görmezden geliyoruz. Neyi? Eğitimsiz insanların çağdaş topluma zarar verdikleri gerçeğini. Sözcükler burada okumayayım. Yanlış yazılmışsa bakın bulun, daha güzel olur. Düzeltirim. Dabei ignorieren wir die Tatsache, dass ungebildete Menschen der modernen Gesellschaft schaden. Buradaki Eflatun kısım die Tatsache'yi açıklıyor. Tatsache'yi atarsak o da anlam verebilir ama bu anlamı bu Tatsache ile biraz daha vurgulamış oluyoruz. Burada tabii dil bilgisi açısından anlatılmak istenen şey bu Eflatun kısmın, yani daslı yan cümlenin die Tatsache isim türünden sözcüğünü açıklamasıdır. <clears throat> Şöyle de olur bakın. Dabei ignorieren wir, dass ungebildete Menschen der modernen Gesellschaft schaden. O zaman bu daslı cümle attribut olmaz. Böyle yaparsak attribut olur. Attribut olabilmesi için bir kelimeyi açıklaması lazım. Burada açıklanan bir kelime yok. Bir cümlenin devamı niteliğinde bir yan cümle var.
Attribut nedir? Attribut bir şeyin anlamını açıklayan yan ifadedir. Bu cümle şeklinde olabilir. Bir sürü şekil, altı video yaptım bakın. <clears throat> Beispiel 7 Partizipialkonstruktionen A. Partisip biçimindeki dil araçları diyelim. A mit Partizip 2. Bunlardan demek ki birincisi Partizip 2 dediğimiz fiillerin kökünü alıp soluna G, sağına T getirdiğimiz durum. Yani işte buna uygun bir örnek vereyim. Machen, gemacht. Lesen, gelesen ama onun sonuna T gelmiyor. Bu Partizip konusunu açıp bakalım. Perfekt başlıklı konuda listesi var. Enflasyon yüzünden tamamen yoksullaşmış olduğumuz için önce arabamızı sonra da evimizi satmak zorunda kaldık diyorlar. İnşallah kimse böyle bir duruma düşmez de bu güncel bir durum. Enflasyon belli kelimelerimiz. Weil wir durch die Inflation völlig verarmt waren, mussten wir zuerst unser Auto und dann unser Haus verkaufen. Uzun ama basit bir cümle aslında. Evet, şimdi bu cümleyi alalım. <clears throat> Bu normal olarak bu şu cümlenin Almancası weil'la. Ama bunu Partizipialkonstruktion yani Partizip 2'yla kısaltarak söylemek mümkün. Şöyle oluyor o zaman. Buradan bakın weil'i atıyoruz, wir'i atıyoruz, waren'ı da atıyoruz, gerisini alıyoruz. Bakın. Durch die Inflation völlig verarmt mussten wir zuerst unser Auto und dann unser Haus verkaufen. Buradaki durum bu. Yani bağlacı atacağız, oradaki özneyi atacağız. Her zaman olmayabilir ama genelde böyle çekilmiş yüklemi de attık mı gerisi zaten aynı anlamı verir. İnflasyon yüzünden tamamen fakirleşmiş bir şekilde kaldık diyor. Bura böyle onu biraz yorumsal olarak anlıyoruz. Bunlar daha çok yazı dilinde kullanılan dil araçlarıdır. Ama konuşma dilinde de rastlarsak hoca böyle dedi ne oluyor falan demeyelim, rastlayabiliriz. Beispiel 8. Partizipialkonstruktionen B mit Partizip 1. Aynı konuyu Partizip 1 yani Partizip Präsens olarak göreceğiz. Sahilde sessizce otururken dalgaları seyrediyordum. Sözcükler burada. Şimdi bunu normal olarak bu konuyu bilmediğimizi varsayalım. Yan cümleleri öğrendik. Bağlaçların anlamları biliyoruz. Şöyle bir cümle çıkar. Während ich stumm am Strand saß, schaute ich mir die Wellen an.
Bunu kısaltırsak bakın burada während'i attık. Ich'i de attık. Stumm duruyor. Am Strand duruyor. Saß hangi fiilden geliyorsa onu bulacağız. Sonuna D ekleyeceğiz. Oldu Partizipialkonstruktion. Stumm am Strand sitzend schaute ich mir die Wellen an. Bu cümleyle bunun arasında herhangi bir fark yok. Ama işte dediğim gibi şiirsel anlatımlar var, yazı dilinde kullanımlar var. Daha çok orada rastlanır. <clears throat> Beispiel 9. Nebensätze mit Fragewörtern. Soru sözcüklerinin bu anlamda kullanılması, yani Attributsatz olarak. Soru sözcüklerinin bağlaç olarak kullanıldığı yan cümleler. Konumuz bu. Onun gelmeme sebebi belli değil. Sözcükler burada. Sebep der Grund. Ne diyeceğiz? Niçin gelmediği belli değil, değil mi? Gelmeme sebebi demek niçin gelmediği belli değil. O halde niçin gelmediğinin sebebi belli değil diyor Alman. Der Grund, warum er nicht gekommen ist, ist unbekannt. İki tane ist var hocam ya. Bu ist bu kırmızı yan cümlenin gekommen'in yardımcı fiili. Buradaki ist temel cümlenin yüklemi. Bu da Prädikativ unbekannt. Karıştırmayalım bir konuları. Evi kimin soyduğu sorusu bugüne kadar yanıtsız kaldı. Ne yanıtsız kaldı? Soru. Die Frage, wer das Haus ausgeraubt hat, blieb bis heute unbekannt. Yine bir soru kelimesi bağlaç olarak kullanıldı. Yan cümle gerekiyor. İşte fiilin yüklemi sona attık. Hangi fiile bağlıysa onun partisipine koyduk vesaire. Bu şekilde cümlemiz çıkıyor. Burada anlatmak istediğimiz soru sözcükleri warum veya wer bir yan cümle olarak, attributsal yan cümle olarak, yani bir ismi açıklayan yan cümlelere attributsal yan cümle diyoruz. O tarzda, o anlamda, o görevde kullanılmalı. Anlattığım şey, yani bu şey gerçeğe uymuyor. Anlattığın, pardon, senin anlattığın diyor. Das, bu şey, entspricht nicht der Wahrheit. Bu gerçeğe, ne bu gerçeğe uymayan şey? İşte onu was'lı bir yan cümleyle das'ın yanına getiriyoruz. Senin anlatmış olduğun bu şey, bu şey gerçeğe uymuyor. Başıma gelebilecek olan en kötü şey buydu. Bir sıfatı alıyoruz, süperlatif yapıyoruz. Onun artikelini das yapıyoruz. Sonuna e getiriyoruz. Oluyor isim. En kötü şey. Schlimm, kötü. En kötü şey neymiş? Das Schlimmste. Bu da sıfatlardan isim türetme konusu vardı. Oraya bakacağız. Das war das Schlimmste, was mir passieren konnte. Buradaki was'lı yan cümle das Schlimmste'yi açıklıyor. Değil mi?
Was bir soru sözcüğü, bir soru sözcüğü bir ismi açıklayan Attributsatz olarak bir cümleye yön veriyor. Bu konuda söyleyebileceğim şeylerin hepsi bu. Das ist alles. Bu, hepsi bu. Neyin hepsi bu? Benim bu konuda söyleyebileceğim şeylerin hepsi bu. Das ist alles, was ich dazu sagen kann. Buradaki was'lı yan cümle alles pronomenini açıklıyor. Alles belirsiz pronom olarak geçer. <clears throat> Beispiel 10. Als, wenn, während ve benzeri bağlaçların kullanıldığı yan cümleler var. Onlar da attributsal olarak kullanılabilir. Bunların hepsi ille de attributsal olarak kullanılacak diye bir durum yok. Bu konumuz onu içerdiği için bunu bu şekilde işliyoruz. Taşındığımız gün, günü açıklıyor taşınma olayı, değil mi? Çok yağmur yağıyordu. An dem Tag, o gün demek. O gün Almanca'da böyle denir. An dem Tag, als wir ya da an dem wir umzogen, Präteritum cümle. Bizim taşındığımız zamanki gün, günün içinde demek yani bu o günde çok yağmur yağıyordu. An dem Tag, als wir umzogen ya da an dem wir umzogen, regnete es viel. Demek ki als'li, bu als bir bağlaç olarak da karşımıza çıkabilir. Bir önceki videoda attribut olarak gördük. Bu cümlede bir yan cümle bağlacı, zaman belirten bir bağlaç. Onu ayrıca başlık altında işleyeceğim. Almanya'da okuduğum zamanlarda, Almanya'da okuduğum zamanlardı. O zamanlar bir şeyden bahsederken bir ara cümle. Es war die Zeit. Şimdi açıklıyor bu die Zeit'ı. Als ich in Deutschland studierte. Almanya'da okuduğum zamanlardı o olayların olduğu şeylerin zamanı diyor. Şimdi alıştırmalara geçiyoruz ve okumuyorum tabii her zamanki gibi artık. Türkçe cümlelerim var. 6'ya çıktı bu sayfada. Burada 9, 3 tane daha geldi. 12 taneymiş bakın şimdilik. Bu A alıştırması. Bakalım. Burada karışıklık var? Ha, yok. Çözümler 2 sayfa. B alıştırmamız da Almancadan Türkçe'ye çeviri içeriyor. İşte bunları dikkatle kontrol edelim. Her zaman söylüyorum, tuş hataları olabilir. Bir tuş hatası dalgınlıkla yaparak bir yanlış bilgiye neden olmuş olabilirim. Ben bunları defalarca kontrol ediyorum ama inanın yani hiç bazen gözümden kaçıyor. Belki yanlış yazdığım bir yer de olabilir. Dikkat edelim. Bulalım. Bulduğunuz zaman daha iyi konuyu anladığınız ortaya çıkar varsa yanlış.
Evet, çözümler devam ediyor ve çözümler, pardon, çözümler burada geçmişiz. Bitti videomuz burada. Video burada sona ermiştir. Bir sonraki videonun konusu birçok arkadaşım merak ediyordu. Die Relativsätze. Relatif cümleler. Bunları ben yine 3'e, 4'e, 5'e bölerek belki anlatacağım. Bir sonraki konuda ben şu anda hazır, onu da bugün sunabilirsem sunacağım vakit yeterse. Giriş bölümüdür. Onu görünce hemen o bu nasılmış böyleymiş falan demeyin. Orada genel bir bilgi verdim, bakış. Sonra basitten zora karmaşağa doğru konuyu sunmaya çalışacağım. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.